77. sorumuz aşağıdaki kare biçimindeki kağıt şekildeki gibi iki kere tam ortasından oklar yönünde katlanıyor diyor. Katlanan kare biçimindeki kağıttan şekildeki gibi 4 cm yarıçaplı çeyrek daire kesiliyor ve kağıt tekrar açılıyor. Bu çeyrek daire kesildiğinde bakın şuradan katlandı. Açıldığında ne olacak burada? Şurada bir çeyrek daire, yine burada. Aynı şekilde buralarda da açıldığında yani 4 tane çeyrek daire, yani 4 çeyrek dairede bir tam daire yapacak. Bir tam daire kesilmiş olacak. Bize ne diyor? Açılan kağıdın ön yüzünün alanı 96 cm kare olduğuna göre başlangıçtaki kare şeklindeki kağıdın çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor bize. Şimdi 4 santimetre ise nasıl bulacak bir tam dairenin alanını? Pi çarpı R'nin karesi ile buradan da 16 48, yani şu 4 tane çeyrek dairenin toplam alanı 48 santimetre kare. Açıldığında da 96 ise o halde 96 ile 48'i topladık. 144, demek ki başlangıçta verilen karenin alanı 144 santimetre kare. O halde bir kenar uzunluğu nedir? 12 kere 12 144 olduğundan bir kenar uzunluğu 12 santimetredir. Çevre uzunluğunu soruyor bize. 4 çarpı 12'den 48 santimetre olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.